Sayın seyirciler, orta öğretime geçiş ortak sınavları kapsamında sekizinci sınıf öğrencilerinin birinci dönem ortak sınavı yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım iki bin on üçte yapılacak. Kısa adı S B S olan seviye belirleme sınavının yerine uygulanacak olan temel eğitimden orta öğretime geçiş sisteminin ayrıntılarını Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'le konuşacağız şimdi. Sayın Çelik, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Sayın Çelik, öğrencilerin şikayeti üzerine S B S kaldırıldı. Rahat bir nefes aldı öğrenciler. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da sistemin özü bu çocukları rahatlatmak diye tanımlamıştı. Merak edilen çok soru var tabii, teknik konularda başta olmak üzere. Yeni sistemi özetle sizden dinleyelim mi öncelikle?
Evet, e, öncelikle e, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. E, sizin de e, anonsta ifade ettiğiniz gibi e, sekiz yılın sonunda orta öğretime geçmek, e, farklı programlara e, kayıt olabilmek için öğrencilerimiz farklı okul e, türlerine e, tek bir sınavla sekiz yılın sonunda yüz yirmi dakikalık yüz soruluk bir sınavla e, gelecekleriyle ilgili önemli bir yol ayrımında e, stresli e, iki e, testle bir tost arasına sıkıştırılmış bir gençlik istemiyoruz feryatlarını hala duyar gibiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz eğitim sistemimizde öğrencilerimizin öğretmen ve okul ilişkisini güçlendirmek, öğrencimizin özellikle eğitimdeki öğrencinin davranış ve bilgi öğrenme süreçlerindeki öğretmenin rehberliğini öne çıkaran, okulu merkeze alan, öğrencinin öğrenme süreçlerinin tamamını okul sınırları içerisinde tamamladığı, diğer e, zamanlarda da sosyal, kültürel ve e, sportif faaliyetlere katılabilmeleri, zihinsel, bedensel ve ruhsal gelişimlerinin ihtiyaç duydukları oyun oynama haklarında kullanabilmelerine öngören bir güncellemeyle yeni bir ilave sınav yerine normal ölçme değerlendirme araçlarından öğretmenlerimiz tarafından yapılan yazılı e, değerlendirmelerinin iki ders, e, iki yazılısı olan derslerden bir tanesini, üç yazılısı olanlardan yine bir tanesini, yani her dönem birer e, yazılıyı ortak e, sınav olarak e, yapmayı e, planladık ve yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
yirmi sekiz ve yirmi dokuzunda altı dersten yapacağımız ortak yazılıların ilk uygulamasını e, inşallah yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım, yani Perşembe ve Cuma günü gelecek hafta e, uygulamaya geçireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu sınavda stres olmayacak. Bu güncellemenin getirdiği bir diğer yenilik ve avantaj çocuklarımızın üzerindeki baskıyı azaltması için e, telafi sınavı da var. Yani mazereti olan öğrencilerimiz on dört on beş Aralık'ta da mazeret sınavına girecekler.
Mazeret sınavı. Hı hı.
Artı bu sınavın sınırları E, okullar açıldıktan sonra, yani on altı Eylül'den e, sınav tarihine kadar geçen müfredattaki konulardan sorumlu olacaklar. Dolayısıyla herhangi bir strese girmelerine ya da baskı altında olmalarını gerektirecek durum yoktur.
Hı hı.
Kaldı ki örnek e, sınav sorularında e, Milli Eğitim Bakanlığımızın e, web sayfasında yayınladık. E, altı dersle ilgili örnek sorular da yayınlandı.
Hı hı.
E, tüm e, teşkilat olarak öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz, il yöneticilerimiz bu e, ortak yazılıların uygulanması için hazırız efendim.
E, iki gün boyunca devam edecek sınav. Her ders için ne kadar süre verilecek Sayın Çelik?
Efendim her e, bir günlük oturumda üç yazılı olacak öğrencilerimiz. Bu yazılılardan özellikle e, soru sayısı yirmi olarak e, belirledik.
Hı hı.
Ders saati de kırk dakika biliyorsunuz. Yani normal bir ders saatindeki yazılı gibi olacaklar.
Hı hı.
Her yazılıdan sonra da yarım saat dinlenme süresi olacak öğrencilerimiz.
Ara verilecek.
Yani dokuzda başlayıp on ikide de bitecek.
Hı hı.
Evet.
Peki gözetmen öğretmenler nasıl seçilecek? Kendi okulunda mı görev yapacak öğretmenler, farklı okulda mı?
Evet, e, bu yazılıdaki öğretmen arkadaşlarımızın e, üzerindeki e, baskıyı da ortadan kaldırmak, e, şeffaflık ve objektiflik adına da kendi sınıfında e, kendi öğrencisine gözlemci ya da salon sorumlusu olmayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle e, öğretmenler yer değil, okul değiştirecek, kurum değişikliği öngörüyoruz gözcülük ve salon, salon sorumluluğunda, ama öğrencilerimiz kendi okullarında sınav alınacak, yazılıya alınacaklar.
Hı hı.
Ee, öğretmenlerimizden de e, Perşembe günü yapılacak olan e, yazılı e, dersleriyle ilgili branş öğretmenlerin görevlendirilmemesine özellikle özel gösterilmesi, herhangi bir şaibeye meydan vermemek, objektiflik adına e, öğretmenlerimizi de koruyan, öğrencilerimizin de daha özgür, kendi kazanmış oldukları e, becerilerini rahatça e, uygulamaya geçirmelerine fırsat veriyoruz.
Hı hı.
Öğretmenler yer değiştiriyor, öğrenciler kendi okullarında e, yazılı olacaklar.
Ee, Sayın Çelik, bir de hesaplama konusu var tabii. Puanlama nasıl yapılacak?
E, puanlama, e, yıl sonu başarı puanlamasında herhangi bir değişikliğe gitmedik.
Hı hı.
Ders saatleri toplamının o e, haftalık ders saati toplamıyla e, ders sayısının bölümü sonucu yıl sonu başarı puanı e, hesaplaması aynen devam ediyor. Sa, e, ortak sınavlarda e, yazılı yerine geçecek, aynı zamanda sınıf geçme amaçlı o değerlendirdiğimizde, yerleştirme esaslı olduğunda da e, merkez sınav, ortak sınav yaptığımız e, yazılılardan alınan notların yüzde yetmişi orta öğretime yerleştirme puanı olarak e, formülize ediyoruz.
Hı hı.
altı ve yedi, sekizinci sınıflardaki yıl sonu başarı puanlarının da yüzde otuzunu alarak e, sonuçta öğrencilerimizin orta öğretime yerleştirme puanını elde edeceğiz. Burada e, altı, yedi ve sekizinci sınıftaki yıl sonu başarı puanları da öğrencinin okula e, daha fazla e, bağlanması, artı e, eşitlik halinde, puanların eşit olması halinde çok e, mümkün olmamakla birlikte, gözükmemekle birlikte eşitlik, öğrencinin okula devamsızlığını da e, bir e, faktör olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Devamsızlığı en az olan öğrencimiz e, tercihinde daha öncelikli konum alacak.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimizin okuldaki öğrenme süreçlerini e, öğretmenleriyle geçirdikleri sürede eğer e, yeterince vakit ayırdıkları zaman herhangi bir şekilde ilave ek bir e, takviyeye de ihtiyaç duymayacaklar. Çünkü biz öğrenim süreçlerindeki müfredat programlarında öngörülen kazanım, konu, ünite ve içerik konusunda herhangi bir değişikliğe şu anda itibariyle gitmedik. Müfredat programımız aynı. Yine bu sınavlarda, ortak sınavlardaki diğer bir temel amacımız da ülke genelindeki müfredat programlarının eşgüdümlü ve aynı anla, seviye zamanda ve e, sürede işlenmesini de sağlamaktı.
Hı hı. Hı hı.
Böylece on üç sıfır dokuz iki bin on üç tarihinde Talim Terbiye Kurulu Başkanlığımızın belirlediği e, bu sınav tarihlerine denk gelen ünite ve konu ve kazanımların tüm ülke genelinde Edirne'den Kars'a, Hakkari'den Artvin'e kadar olan tüm coğrafyamızda ortaokul sekizinci sınıflardaki öğretmen arkadaşlarımız bu ünite ve konu kazanımları öğrencileriyle paylaşmış olacaklardı. Bu konuda da sürekli e, izleme ve değerlendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Herhangi bir aksaklık da yok. E, müfredattaki eşgüdüm uygulamasında da sıkıntı yok.
Evet.
İzniniz olursa bir şeyi daha açıklamak istiyorum. Özellikle medyanın bazı e, e, kesiminde yanlış e, ya da e, doğru olmayan bilgiler var.
Buyurun. Hı hı.
Özellikle tüm okulların tatil olduğu gibi bir, olacağı gibi bir e, haber, e, böyle bir şey yok.
Evet, evet, evet. Ben de size soracaktım. Hı hı.
İlk okul öncesindeki öğrencilerimiz okullarına, ilkokuldaki öğrencilerimiz okullarına devam edecek. Liselerdeki öğrenim devam edecek. Sadece ortaokullardaki sekizinci sınıfta sınava girecek olan öğrencilerimizin bulunduğu ortaokullarda beş, altı ve yedinci sınıf öğrencileri e, idari izinli olacaklar. Onun dışında herhangi bir tatil uygulaması da söz konusu değil. sekizinci sınıftaki öğrencilerimizin ortak yazılılarda e, Bir taraftan ders yapılırken diğer tarafta yazılı olmalarının e, pedagojik olarak e, doğru olmadığını düşündüğümüz için idari izinli sayılmaktadır. beş, altı ve yedinci sınıflar ortaokul öğrencilerinden. Onun dışındaki tüm süreçte bulunan e, öğrencilerimiz okullarına devam edecekler. Ancak burada aynı binayı paylaşan eğer varsa ilkokulda elbette o e, tür okullarımızdaki öğrenciler de sadece sınav, ortak sınavların yapılacağı gün e, idari izinli sayılacaklar.
Genel bir e, tatil söz konusu değil. Bunu da öğrenmiş olduk. Burada mazeret sınavı konusunda merak edilen çok şey var.
Değil.
Kalan süremizde onunla ilgili birkaç soru sormak ve bilginizi almak isterim. Mazeret sınava e, giremeyenler rapor mu alacak? Nasıl katılacaklar mazeret sınav, sınavına?
Efendim e, mazeret sınavı e, şunun için e, bu e, normal günlük rutin öğretmen arkadaşlarımızın okullarda öğrencilere uyguladığı yazılı e, sınavlarından farklı bir sınav değil.
Hı.
E, normal bir e, dersin öğretmeni yazılı yaptığında öğrenci zorunlu sebeplerden dolayı o sınava giremediğini belgelendirdiğinde ha, ha, sağlık olabilir, kendisi, ailesi, yakını ya da e, istenmeyen bir durum ama e, hayatın gerçeği bir yakınının e, vefatı da olabilir.
Hı hı.
E, bunu belgelendirdiğinde okul idaresi nasıl öğretmenine e, öğrencisinin hak kaybına uğramaması için e, yazılı yaptırıyor idiyse bu sebeplere dayalı kabul edilebilir mazereti olan öğrencilerimize mağduriyetlerini önlemek, bir fırsat vermek, onları sınav baskısı ya da e, S B S'de, O K S'de, L G S'de olduğu gibi sınav baskısında yaşamamaları için e, mazeret sınav hakkını veriyoruz.
Evet. Hı hı.
on dört on beş Aralık'la sadece mazeret sınavındaki e, girecek öğrencilerimiz kendi okullarında sınava girmeyecekler. İl ve ilçelerde belirlenecek sınav merkezlerinde ve hafta sonunda yapılacak. Onun için e, bizim öğrencilerimizin zorunlu nedenler, sebepler olmadan mazeret sınavı da var, ona gireriz gibi algıyla e, esas sınavlara girmemezlik yapmasınlar.
Hı hı.
Aynı soruların sorulmayacağına göre, soru şeklinin de farklı olmayacağına göre bugün ile, e, web sayfamızda e, ilan ettiğimiz soru örneklerine bakarsalar biz öğrencilerimizin öngörülen kazanımların ne kadarını öğrendiklerini ölçme amaçlı yaptığımız bir yazılıdır.
Evet.
Onun için öğrencilerimizin bu konuda tedirgin olmasına, velilerin e, tedirgin olmasını gerektirecek hiçbir durum söz konusu değildir.
Hı hı.
Mazeret sınavları gerçekten zorunlu e, sebeplerden dolayı e, girememiş olan öğrencilerimize tanıdığımız bir haktır. E, bu hakkı tabii ki hakkı olanların kullanacaklarını da e, varsayıyoruz.
Sınavda rahatsızlananlar da girebilecek herhalde, sınava devam edemeyenler. Bununla bitirelim.
Efendim e, sınava giremeyenler e, eğer sınav anında gerçekten e, rahatsız, evet sınav sırasında diyelim rahatsızlandı bu öğrenci.
Sınav sırasında rahatsızlananlar. Hı hı.
Bu rahatsızlığı geçici süre için ise e, yani kısa bir sürede e, geri e, toparlayıp yazılıya devam edebilecek durumdaysa e, devam edecek.
Hı hı.
Ama sağlık nedenlerinden dolayı Allah vermesin göstermesin çocuklarımızın hastaneye ve tıbbi müdahaleyi gerektirecek durumlar söz konusu olduğunda elbette mazeret kabul edilecektir ve mazeret sınavına gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa bir öğrenci ben nasıl olsa mazeret sınavı var hadi hocam ben çıkıyorum deme hakkı yok. Böyle bir uygulamaya fırsat vermeyeceğiz.
Böyle bir hakkı yok, evet. Hı hı.
Çünkü ben e, öğretmenlik yaptım. Öğretmen arkadaşlarımız gayet iyi bilir. Yazılıya girdikten sonra e, ben bu yazılıdaki durumdan e, memnun değilim, çıkayım sonra yap deme lüksü veya hakkı olmadığı gibi çocuklarımızın e, bu ortak yazılılarda da aynı durumla karşı karşıyalar.
Hı hı. Hı hı.
Biz hiçbir çocuğumuzun sağlık problemi yaşamasını da istemeyiz.
Evet. Elbette.
Ama mecburi e, kaldığımız takdirde de elbette mazeret sınavına girme şartlarını e, kullanacaklar haklarını.
Önemli, önemli hatırlatmalar, önemli hatırlatmalar ve önemli uyarılardı. Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik. Efendim teşekkür ediyoruz bilgilendirdiğiniz için. Kolaylık diliyoruz. Öğrencilerimize de başarılar diliyoruz şimdiden.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, bitiriyoruz bu bölümü. Saat başında yeniden birlikte olacağız.
Üreten Türk.